Nihat'ın kaçırılması iyi olmadı.
Adem mi var işin arkasında?
Narkotik ondan şüpheleniyor ama adamları net görmemişler.
Odur. Başka kimin işi olur ki Nihat'la?
Olan oldu. İşimize odaklanalım çocuklar. Uyuşturucu da cevher de elimizde olmalı.
Şarjörleri de tamamen doldurun. Yedek şarjör de alın yanınıza.
İşimiz kolay olmayacak. Herkes hazırlığını eksiksiz yapsın.
Hadi çıkın, hadi. Evet. Ali.
Oo.
Baba kimse yoktu koridorda.
Hoş geldin evlat.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Eski günler geldi de aklıma. Kendimi burada buldum, kusura bakmayın.
Ah, ne kusuru be oğlum, saçmalama ya.
Özlemişim seni burada görmeyi ha.
Sağ ol baba.
Hepimiz özlemişiz.
Nasıl geçti görüşme?
Bir sıkıntı yok değil mi?
Ne kaldıysa aklımda anlattım baba.
İyi, iyi yapmışsın oğlum.
Müdürüm, biz hazırız.
Çıkalım arkadaşlar.
Hadi haberleşiriz.
Hadi.
Ali, görüşürüz kardeşim.
Hadi göreyim sizi. Kolay gelsin.
Görüşürüz Hakan.
Araşırız sonra.
Ne günlerimiz geçti burada birlikte değil mi?
Hem de ne günler baba. Güzel zamanlar, kötü zamanlar.
Zaman, mekan, insan. Hepsi birbirinin içinde değil mi? Çözebilene aşk olsun.
Belki bir gün yeniden.
Belki, kim bilir evlat. Ha, kahve içer miyiz?
Sade.
Ha, aynen. Canan, bize iki kahve.
Hemen müdürüm.
Hala lagaluga yapıyor bana, çıktım karşısına. Bana bak kardeşim. O işte ya. Bana böyle horozlanıyor falan ya.
Herkes yerini aldı mı?
Gözcü bir yerinde.
Gözcü 2-3 yerinde.
Gözcü 4-5 yerinde.
Gözcü 6 yerinde.
Gözcü 7 yerinde.
Gözcü 8-9 yerinde.
Gözcü 10 yerinde.
Gümrük muhafaza yerinde.
Adem'in adamları bunlar.
Neyi bekliyorlar?
Belki de yüklediler malları.
Daha vakit var.
Mesut, Cevher'i görüyor musun?
Olumsuz.
Hani burada olacaktı?
Dursun öyle dedi, ne bileyim.
Var bu işte bir iş ama.
Şuradaki tırın yüküne bakmak lazım müdürüm.
Hareket var.
Hadi herkes yerine. Dağılın.
Hadi.
Gidiyorlar, ne yapacağız?
Baskın basalımdır diyelim, girelim.
Takip edelim. Bizi Cevher'e götürebilir.
Bu kadar kalabalık takip edemeyiz usta.
Çıkın. Çıkın, çıkın, çıkın.
Teslim olun polis!
Atın silahları, atın!
Siper alın, siper! Siper alın, siper alın!
Atın silahları, teslim olun!
Sıkın lan, sıkın!
Sık ulan, sık!
Etrafınız sarıldı. Çıkamazsınız buradan.
Çık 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 çık.
Koşun koşun buradan.
45-48'den Ambarlı civarı tüm birimlere. 34 Rize Van Balıkesir 88-51 ve 34 Kastamonu Lüleburgaz Samsun 54-41 plakalı araçlar tır parkından kaçıyor. Peşlerindeyiz.
Bu herifler tırı bırakıp gitti.
Evet, saçma değil mi?
Saçma. Önce şunları paketleyelim bakarız.
Az kaldı, yakalayacağız.
İzzet hızını koru. Barış'ın ayrılma dibinden, tamam mı?
Ben size söyleyeyim, o tırda uyuşturucu falan yok.
Vallahi ben de hiç anlamadım komiserim, bırakıp gittiler.
İleride bizimkiler kapattı yolu.
Aslanlarım benim be, aslanlarım benim.
At silahını, teslim ol.
At silahını!
At silahını!
Polis! At!
At silahını!
Teslim oluyorum. Ateş etmeyin.
At silahını, at! At! Çök! At silahını! Bırak silahı, bırak!
Dikkatli arkadaşlar.
Aynen usta, bunların ne yapacağı belli olmaz.
Bomba!
İyi misiniz?
Evet.
Selin.
Ben iyiyim. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyiyim ben de.
İyiyim, iyiyim, iyiyim ben de.
Siz kurdunuz değil mi lan bu bombayı? Siz kurdunuz değil mi lan? Ha?
Boynum kırılacak komiserim. Kulağım kopacak.
Konuşsana lan, konuşsana. Konuşsana lan, konuşsana.
Nasıl öğrendiniz de tuzak kurdunuz lan? Anlat.
Ya bırakın beni, tamam anlatacağım.
Kalk, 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 kalk.
Size sevkiyatı kim söyledi?
Lan soru sorma, anlat. Bak koparacağım kulağını bak.
Ağa Dursun'un ağzının gevşek olduğunu biliyordu. Sizin de peşine düşeceğinizi tahmin etti.
Dursun'u kullanarak bizi yemledi yani.
Aynen öyle oldu.
Peki asıl teslimat ne zaman?
Zamanını bilmiyorum. Ama direkt Cevher'in yeni deposuna gidecek abi.
Nerede lan o? Nerede o depo?
Yeminle bilmiyorum. Anam babam üstüne yemin ederim ki bilmiyorum. Getir kitaba el basayım. Vallahi bilmiyorum abi. Ah!
Ne düşünüyorsun Candan?
Büyük hayal kırıklığı içindeyim. Bu baskına çok güvenmiştim.
Enseyi karartmak yok. Daha bunun revanşı var.
Abi kulağım abi.